Çin semalarında bir şeyler oldu ve dünyanın en büyük iki uçak üreticisi buna hazır değildi. Ne bir basın toplantısı, ne de Hollywood tarzı bir tanıtım. Sadece havacılık sektörünü temellerinden sarsan 12.000 kilometrelik sessiz bir test uçuşu. Uçak mı? Comac tarafından geliştirilen ve tek hamlede şüpheli bir prototipten potansiyel bir dünya klasında tehdide dönüşen yepyeni geniş gövdeli jet uçağı, Çin'in 929'u. Uzun mesafeli uçuş pazarı onlarca yıldır Boeing ve Airbus'un elindeydi. 787 Dreamliner ve A350 uçakları gerçek bir rakip olmadan göklere hükmediyor. Ancak şimdi bu tekele meydan okuyan bir girişim değil, küresel hedefleri olan devlet destekli bir havacılık gücü. C929 bölgesel bir jet değil, ucuz bir taklit de değil. Boeing veya Airbus'un sunabileceği her şeyden daha uzağa uçmak, daha fazla yük taşımak ve daha ucuza mal olmak üzere tasarlanmış. Tam ölçekli, kıtalar arası bir uçak. Ve bu yıl itibarıyla artık teorik değil, uçuyor. Halkla ilişkiler manipülasyonlarını aşan ve küresel teknoloji hakimiyeti mücadelesini gözler önüne seren gerçek hikayelerden hoşlanıyorsanız, daha fazla kişiye ulaşması için beğen butonuna tıklayın. Ve bunun gibi daha fazla gereksiz ayrıntıya girmeden derinlemesine incelemeler istiyorsanız hemen abone olun. Sırada ne var? Diyelim ki Boeing bundan hoşlanmayacak. 5 yıl önce bu kulağa bilim kurgu gibi gelirdi. Batılı motorlara ve aviyoniklere hala bağımlı olan Çin, şimdi Pekin'den Chicago'ya 280 yolcu kapasiteli, kesintisiz uçabilen geniş gövdeli bir uçak üretiyor ve bileşenleri üzerinde tam yerel kontrol sağlamayı hedefliyor. Düşünülemezdi. Ta ki şimdiye kadar. C929 projesi, GR929 markası altında Rusya ile ortak bir girişim olarak başladı. Çin para ve üretim sağlarken, Rusya havacılık ve uzay uzmanlığı sağladı. Ancak Ukrayna'daki savaş ve teknoloji paylaşımı konusunda artan gerilimin ardından ortaklık çöktü. Herkes projenin başarısız olacağını bekliyordu. Bunun yerine Çin tüm işi devraldı. C929 olarak yeniden markaladılar. Geliştirmeyi hızlandırdılar ve yabancı parçaları yerli alternatiflerle değiştirmeye başladılar. Aviyonikler değiştirildi. Gövde tasarımı yeniden inşa edildi. Sertifikasyon yolları elden geçirildi. 2023'ün sonlarına doğru ilk uçuş modeli hazırdı ve 2025'in başlarında Batı hakimiyetine sembolik ve stratejik bir tokat gibi atılan 12.000 kilometrelik kıtalar arası bir test uçuşunu tamamladığı bildirildi. En şaşırtıcı olanı ise bunun aceleye getirilmemiş olmasıydı. Kasıtlı, titiz ve yıllar süren bir çalışmaydı. Ve mesaj bundan daha açık olamazdı. Boeing ve Airbus'un kararları kontrol ettiği dönem sona erdi. Gökyüzünde yeni bir rakip var. 2016'ya geri dönelim.
Dünya Boeing'in 787'lerinin lansmanına ve Airbus'un A350 üretimini genişletmesine kilitlenmişken, Şanghay'daki bir konferans salonunda sessizce bir şey kök saldı. Çoğu batılı analistin önemsemediği ortak bir duyuru. Rusya ve Çin, GR929 adlı geniş gövdeli bir jet uçağı üretmek için işbirliği yapıyordu. Uzun menzilli, çift bayraklı ve tek misyonlu yeni bir uçak. Duopoli'yi yıkacak. Kağıt üzerinde bu çok mantıklıydı. Rusya'nın Birleşik Uçak Şirketi, UAC, onlarca yıllık havacılık ve uzay mühendisliği deneyimine sahipti. Çin'in Comac'ı ise eşsiz bir endüstriyel ölçeğe ve devlet fonuna sahipti. Sorumlulukları paylaştılar. Rusya aerodinamik ve motorları tasarlayacak. Çin ise üretim ve son montajı üstlenecekti. Projeye birlikte 2 milyar doların üzerinde kaynak ayırdılar. Kapalı kapılar ardındaysa bu sayı hızla artıyordu. Hedefleri mi? Boeing'in Dreamliner uçağının kilitlediği pazar. Kıtalar arası uçuşlar yapabilen, uzun menzilli, çift koridorlu jetler. Pekin'den Londra'ya, Moskova'dan Los Angeles'a kadar her şeyi düşünün. Ve bir an için plan gerçekçi göründü. Safran, GE ve Honeywell gibi batılı firmalar da sessizce planı takip etti. Boeing yönetimi, geleneksel olmayan aktörlerden gelen yeni tehditler konusunda uyarıda bulunan bir muhtıra bile yayınladı. Bilmedikleri şey neydi? Bu muhtıra kehanet gibi geçerliliğini yitirecekti. Ancak 2022'ye gelindiğinde bu ittifak çatırdadı. Ukrayna'daki savaş sadece sınırları değil, havacılık ve uzay alanındaki zaman çizelgelerini de alt üst etti. Batı'nın Rusya'ya yönelik yaptırımları sıkılaştıkça GR929 ortaklığı sekteye uğradı. Rusya'nın UAC'si aniden askeri platformlara odaklanma baskısı altına girerek programdan kilit mühendisleri çekti. Zaman çizelgeleri kaydı. E-postalara yanıt gelmemeye başladı. Bileşenler ulaşmayı bıraktı. Sonra asıl kırılma geldi. Siyasetle hiçbir ilgisi olmayan, tamamen güçle ilgili bir kırılma. Çin, GGN-X ile rekabet etmesi amaçlanan erken dönem yüksek bypasslı fan tasarımları da dahil olmak üzere Rusya'nın tescilli motor teknolojisine erişmek istiyordu. Rusya hayır dedi. Fikri mülkiyet müzakereleri bozuldu. Hava, işbirliğinden ihtiyata kaydı. Rüya proje, ulusal güvenlik riski haline geldi. Bu yüzden 2022'nin sonlarında Rusya projeden çekildi. Batı ise rahat bir nefes aldı. Boeing stratejistleri programın gelişiyle birlikte sona erdiğini iddia etti. Havacılık medyası, GR 929 için ölüm ilanları yayınlayarak onu jeopolitiğin bir başka kurbanı olarak nitelendirdi. Ancak kimsenin öngöremediği şey şuydu.
Çin uçağı rafa kaldırmadı. Markasını değiştirdi. CR929, sessiz sedasız C929 oldu. Ve Comac yavaşlamak yerine hızlandı. Daha fazla işe alım, daha fazla fon, daha fazla kontrol. Çin artık sadece uçak üretmiyordu. Tamamen bağımsız bir havacılık ekosistemi kuruyordu. 2023'ün ortalarına gelindiğinde ise fısıltılar duyulmaya başlandı. Comac, gövde tasarımını yeniden düzenlemeye, yeni yerli kompozit malzemeler tedarik etmeye ve Çin Sivil Havacılık İdaresi, CAAC ile sertifikasyon iş akışlarını uluslararası protokollere uyacak şekilde yeniden yapılandırmaya başlamıştı. Sadece 5 yıl önce çoğu uzman Çin'in Rusya olmadan geniş gövdeli bir uçak üretemeyeceğine inanıyordu. Şimdi mi? Sessizce ve kendi şartlarına göre bir tane inşa ediyorlardı. Rusya'nın çıkışından sonra birçok kişi Çin'in pes edeceğini düşündü. Ancak Comac sessizliğe büründü ve işe koyuldu. Dönüşüm gürültülü değil, sistematikti. Çin hükümeti sessizce yeni sermaye enjekte ederek Comac'ın Şangay ve Chengdu'daki Ar-Ge faaliyetlerini genişletti ve askeri havacılık bölümlerindeki üst düzey mühendisleri yeniden görevlendirdi. Çoğu devlete ait düzinelerce yeni tedarikçi tek bir göreve yönlendirildi ve bu da C929'un dış destek olmadan %100 hayatta kalmasını sağladı. Sadece parçaları değiştirmeye çalışmıyorlardı. Tamamen yeni bir endüstriyel omurga inşa ediyorlardı. İçeriden alınan bilgilere göre Comac, 2023'ün sonlarına doğru Avic'nin daha önce yalnızca askeri dronlarda kullanılan en yeni kompozit kalıplama teknolojisi sayesinde mümkün olan yapısal revizyonlarla birlikte 929'un tüm gövde kesitinin çalışan bir maketini hazırlamıştı. Hatta isimsiz konuşan Boeing yetkilileri bile bu hızın beklenmedik olduğunu kabul etti. Bir CAAC yetkilisinin iç düzenleyicilere amacın rekabet etmek değil, bağımlılığı kalıcı olarak ortadan kaldırmak olduğunu söylediği bildirildi. Ve tam da öyle oldu. Honeywell ve Rockwell Collins gibi CR 929 planına bir zamanlar dahil edilen batılı aviyonik sağlayıcıları sessizce değiştirildi. Controller Avic Avionics ve Shanghai Uçak Tasarım Enstitüsü gibi Çinli firmalara devredildi. Navigasyon sistemlerinden uçuş kontrol bilgisayarlarına kadar her şey içeriye doğru göç etmeye başladı. Ve ne kadar derine bakarsanız o kadar belirgin hale geldi. Bu artık ortak bir proje değildi. Bağımsız bir programdı. Havacılık gazetecileri Boeing'deki üretim gecikmelerini ve Airbus'taki sertifikasyon darboğazlarını takip etmekle meşgulken, Comac'ın ilerlemesi kelimenin tam anlamıyla radar altındaydı. Çin, gösterişli bir halkla ilişkiler stratejisi yerine bildik bir strateji kullandı. Sessizce inşa et, sonra dünyayı şok et. 2024'ün başlarında uydu görüntüleri Comac'ın Zhangjiang test tesisinde pist değişiklikleri ve geniş gövdeli bir değiştirmiş, gövdeye yer açacak kadar büyük hangar genişletmeleri de dahil olmak üzere yeni faaliyetleri ortaya çıkardı. Analistler başlangıçta bunun bir C919 varyantı olduğunu varsaydılar. Ancak yanılmışlardı. 2024 ortalarında içeriden gelen sızıntılar, alt sistem entegrasyon denemelerinin başladığını ve erken güç dağıtım üniteleri ile çevre kontrollerinin modüler platformlarda canlı olarak test edildiğini gösteriyordu. Bunlar model değil, gerçek uçuş koşullarını simüle eden AVM'den işlevsel sistemlerdi. Avic'ten sızdırılan ve daha sonra silinen bir iç rapor, C929'un kabin basıncı düzenleme sisteminin ICAO uzun mesafe standartlarına göre gerekenden %10 daha yüksek stres eşiklerini geçtiğini iddia ediyordu. Henüz tam bir prototip uçmamış olsa da C929'un parçaları çoktan havalanmış, küresel medyayı uyarmadan uçuş verilerini toplamak için modifiye edilmiş C919 test platformlarına monte edilmişti. Bu noktada batılı savunma analistleri bile yeni bir ifade fısıldamaya başladı. Bu artık bir vahiy değil ve böylece anlatı değişti. Bir zamanlar aşırı iddialı bir kağıt projesi olarak görülen şey, artık havacılık tarihindeki en ciddi batı dışı geniş gövdeli uçak projesi olarak adlandırılıyordu. Zaten uçmuş olduğu için değil, kimsenin kabul etmeye cesaret edemeyeceği kadar yakın olduğu için. Bu sadece ölçeklendirilmiş bir C919 değil. C929, Boeing 787 ve Airbus A350 ile yalnızca boyut olarak değil, teknoloji, konfor ve sahip olma maliyeti açısından da doğrudan rekabet edecek şekilde tasarlanmış, temiz bir geniş gövdeli tasarıma sahip. Kanat açıklığı yaklaşık 65 metreye ulaşıyor ve Dreamliner'dan daha uzun. Kabin genişliği ise 5,5 metrenin üzerinde ve bu da hava yollarına geniş 9 kişilik ekonomi sınıfından uzun mesafeli yolculuklar için optimize edilmiş premium kabin düzenlerine kadar oturma düzeni konusunda daha fazla esneklik sağlıyor. Ancak asıl önemli olan boyut değil, yapı. C929'un gövdesinin %50'sinden fazlası karbon fiber kompozitlerden üretilmiştir. Bu, Comac'ın önceki uçaklarından çarpıcı bir sıçramadır ve hatta A350'den bile biraz daha yüksektir. Buna, önemli yük taşıyıcı bölgelerdeki %15 titanyum içeriğini de eklediğinizde, ultra uzun mesafeli rotalarda yakıt verimliliği, korozyon direnci ve dayanıklılık için tasarlanmış bir jetle karşı karşıya kalırsınız. Dış kabuğun içinde işler daha da ilginçleşiyor. Uçak, uyarlanabilir dijital uçuş ekranlarına sahip akıllı aviyonikler, pilotun zorlanmasını azaltan ortam kokpit aydınlatması ve 787'nin öncülüğünü yaptığı, ancak hidrolik, elektrik ve termal sistemlerde genişletilmiş teşhis bant genişliğine sahip olduğu söylenen sisteme benzer bir gerçek zamanlı sistem izleme paketiyle donatılacak. Çevirisi mi?
Hava yolları, modern filolardaki en pahalı iki sorun olan öngörücü bakım ve daha düşük plansız arıza süresi elde ediyor. Kabin cabası ve Comac bu noktada da geri adım atmadı. Tasarımcılar, hem Çinli yerel taşıyıcıların hem de uluslararası ortakların ihtiyaçlarına uyacak şekilde tasarlanmış gürültü azaltıcı malzemeler, adaptif LED aydınlatma ve modüler oturma seçenekleri kullanarak yolcu deneyimine büyük önem verdi. Sızdırılan görseller, daha büyük pencereler, daha geniş koridorlar ve hem A350'nin minimalist tasarımından hem de Embraer'in ergonomik koltuk aralığından ilham aldığı bildirilen bir iç mekan düzenini gösteriyor. Ve işte can alıcı nokta. Bu düzeydeki inovasyon, özellikle kuşak ve yol bağlantılı pazarlar için Boeing veya Airbus muadillerinden %15 ila %20 daha düşük bir maliyetle sunuluyor. Bu sadece teknik bir kazanım değil, aynı zamanda ekonomik bir silah. C929 sadece Çin'de üretilmiyor. Aynı zamanda Çin'de korunuyor. Son montaj, bir üretim hattı olduğu kadar jeopolitik bir güvenlik duvarı da olan Şanghay Pilot Serbest Ticaret Bölgesi'nde gerçekleştiriliyor. Neden orada? Çünkü serbest ticaret bölgesi. Comac'ye vergi muafiyetleri, daha hızlı ithalat ihracat izinleri ve belki de en önemlisi, veriler ve fikri mülkiyet üzerinde tam kontrol sağlıyor. Batılı firmalar öylece içeri girip gözetleyemez. Uluslararası denetim asgari düzeydedir ve çevrilen her civata, taranan her parça Çin'in dijital sınırları içinde kalır. Bu bir tesadüf değil. Bu uçak sadece uçmak için değil, aynı zamanda tam kapsamlı havacılık egemenliğini temsil etmek için tasarlandı. Ve etkileri daha da derin. Montaj hatları, kompozit panellerdeki mikro çatlakları ve yorulma stresini gerçek zamanlı olarak tarayan yapay zeka destekli inceleme sistemlerini de içerdiği söylenen, yerli olarak geliştirilen robotlarla donatılmış durumda. Boeing'in eski sistemlere ve kademeli dış kaynak kullanımına büyük ölçüde dayanan Everett fabrikasının aksine, Comac'ın üretim hattı dikey olarak entegredir. Daha az üçüncü taraf müdahalesi, daha fazla iç kontrol. Şanghay Uçak Tasarım ve Araştırma Enstitüsü'nden anonim bir mühendis, Dreamliner'daki gecikmelerden ders çıkardık dedi. Boeing'in yaşadığı her başarısızlığı inceledik ve adapte olduk. Montajı sıkı güvenlikli bir bölgede kilitleyerek ve havacılık, elektroniğinden koltuklara ve gövde birleştirmelerine kadar tüm süreci yerelleştirerek Çin sadece bir jet inşa etmiyor. Batı'nın nüfuz edemeyeceği bir havacılık kalesi inşa ediyor. Ve C929 kapalı hangar kapılarının ardında ilerledikçe duopol daha da gerginleşiyor. Eğer C929 Çin'in havacılık kılıcıysa, motoru da onun bıçağıdır. Ve onlarca yıldır bu bıçak köreldi. Açık konuşalım. Motorlar her zaman Çin'in zayıf noktası olmuştur. Çin'in dar gövdeli jet uçağı.
919, hala General Electric ve Safran tarafından ortak geliştirilen Batı yapımı bir motor olan LEAP 1C'ye bağımlı. Bu, ABD'nin erişimi kontrol etmesine, ihracatı kısıtlamasına ve hatta sertifikasyon sürelerini geciktirmesine olanak tanıyan türden bir bağımlılık. Ancak Çin, 929 ile bu baskıyı kırmayı hedefliyor. Çin Aero Engine Corporation, AECC tarafından geliştirilmekte olan yeni nesil turbofan motoru CJ2000 devreye giriyor. Bu bir öncelik değil, ulusal bir öncelik. AECC yetkililerine göre CJ2000, 35 tona kadar itiş gücü sağlayacak şekilde tasarlanıyor ve bu da onu Boeing 787'ye güç veren Rolls-Royce Trent 1000 ve GE'nin GEnx'inin performans aralığına yerleştiriyor. 3 metrelik bir fan çapına, daha iyi yakıt ekonomisi için ultra düşük bir bypass oranına ve daha az ağırlıkla yüksek türbin sıcaklıklarını idare eden yeni nesil seramik matris kompozitlere sahip. Başka bir deyişle Çin eşitlik peşinde. CJ2000, başlangıçta C919 için tasarlanmıştı. Ancak teknik engeller nedeniyle zaman çizelgesinin dışına itildi. Bu gecikme şimdiye kadar başarısızlık gibi görünmüş olabilir. Çünkü CJ2000 artık geniş gövdeli görev için yeniden tasarlanarak geliştirilme aşamasında. AECC, bileşen tezgah testlerine çoktan başladı. Fan kanatları ve kompresör kademelerinin ilk prototiplerinin, GE'nin en yeni modellerinin %10'u civarında verimlilik değerleri gösterdiği bildiriliyor. Peki ya Çin'in planı? 2029'a kadar C929 üzerinde test etmek, 2031'e kadar tam sertifikalandırma yapmak ve ihracata hazır uçak gövdeleri için seri üretime geçirmek. Eğer böyle olursa, CJ2000 ticari sertifika alırsa, bu sadece Comac için bir zafer olmayacak. Aynı zamanda jeopolitik bir deprem olacak. Çünkü ilk kez batılı olmayan bir ülke hem uçağa hem de motora sahip olacak. Tüm tahrik ekosistemi, ihracat lisansı yok, parça kısıtlaması yok, ABD Dışişleri Bakanlığı onayı yok. Sadece kaldıraç. Stratejik etki. Havacılıkta bu güç demektir. Peki alıcılar olmadan güçlü bir jetin ne anlamı var? İşte Batı'nın asıl endişelenmesi gereken nokta burası. Boeing ve Airbus, Avrupa ve Kuzey Amerika gibi doymuş pazarlarda birbirleriyle rekabet ederken, Çin bambaşka bir oyun oynuyor. Yollar yerine pistler açmak için kuşak ve yol girişimini kullanıyor. Comac, C929'u sadece satmaya çalışmakla kalmıyor. Aynı zamanda onu Güneydoğu Asya'dan Afrika, Orta Doğu ve Latin Amerika'ya kadar havalimanı terminallerinin hali hazırda Çin devlet şirketleri tarafından finanse edildiği, inşa edildiği veya geliştirildiği gelişmekte olan ülkelerin altyapısına entegre ediyor. Şunu bir düşünün. Bir ülke yeni bir terminal inşa etmek için bir Çin bankasından kredi alıyor. İnşaatı da Çinli bir müteahhit üstleniyor.
Radar ve ATC sistemleri Huawei'nin havacılık bölümünden geliyor. Ve uçuş zamanı geldiğinde pistteki uçak bir C929. Bu bir satış değil. Bu, beton ve çeliğe dayalı stratejik bir ortaklık. Pekin Ticaret Bakanlığı'ndan gelen, içeriden gelen haberlere göre Pakistan, Kenya ve Malezya'da dahil olmak üzere en az 8 ülke sertifikasyon tamamlandıktan sonra 929 ünitelerini satın almak veya kiralamak için ön ilgi gösterdi. İşte asıl mesele. Çin'in Boeing ve Airbus'un toplam yaşam döngüsü maliyetini %25'e kadar düşürecek şekilde devlet destekli finansman ve piyasa altı hizmet paketleri sunmayı planladığı bildiriliyor. Batılı havacılık ve uzay sektörünün CEO'ları bu gelişmeyi sessizce izliyor. Çünkü artık mesele sadece performans değil. Mesela bir ülkenin ekonomisinin üzerindeki gökyüzünü kimin kontrol ettiği ve tarihte ilk kez. Bu cevap Washington veya Paris'ten gelmeyebilir. Şanghay'dan gelebilir. Boeing ve Airbus, 50 yılı aşkın süredir gerçek bir üçüncü rakibin olmadığı bir dünyada yaşıyor. Bölgesel oyuncular ortaya çıktığında bile Embraer, Bombardier, Mitsubishi hiçbiri geniş gövdeli uçak segmentine dokunmadı. Hiçbiri amiral gemisi 787 veya A350'yi tehdit etmedi. Sebepleri ortadaydı. Devasa Ar-Ge maliyetleri, sıkı küresel sertifikasyon ve taklit edilemeyecek tek şey motor üstünlüğü. Ancak C929 bu denklemi değiştiriyor. İlk günden Dreamliner'ı tahtından indirmeye hazır olmayabilir. Ama buna gerek de yok. Çünkü Boeing ve Airbus sadece bir jetle savaşmıyor. Karşılarında bir ülke var. Devlet destekli sermayeye, dayanıklılık için inşa edilmiş küresel bir tedarik zincirine, 60'tan fazla kuşak ve yol ülkesinde siyasi nüfuza ve batılı rakiplerinden daha hızlı ölçeklenebilecek endüstriyel kapasiteye sahip bir ülke. Boeing, FAA soruşturmaları, kalite kontrol sorunları ve tedarik zinciri kaosuyla uğraşırken, Comac farklı bir zaman çizelgesinde faaliyet gösteriyor. Nesilden nesile aktarılan bir durum. Batılı bir analist bunu açıkça ifade etti. 929 sertifika alır ve orta düzeyde bile yakıt verimliliği sağlarsa, Boeing'in Asya Pasifik'teki hakimiyeti sona erer. Airbus diplomatik olarak daha iyi bir konumda. Ancak havalimanı iyileştirmeleri ve 20 yıllık finansmanla gelen 150 milyon dolarlık bir uçakla rekabet edemez. Bu sadece kanat rekabeti değil, sistemler savaşı. Batılı firmalar kar için savaşır, Comac güç için inşa eder. Ve gökyüzü her zaman olduğu gibi siyasete alet edildiğinde, havayolları sadece uçak değil, erişimi garanti edebilecek ortaklar arayacaktır.
Peki C929 gerçekte neyi temsil ediyor? O sadece bir uçak değil. Gökyüzünde geçmişte olanı ve gelecekte olanı ayıran bir çizgi. Uzun mesafeli havacılık. Onlarca yıldır sertifikasyon rejimleri, ihracat kontrolleri ve baskıyla oluşturulan ittifaklarla korunan bir batı tekeli olmuştur. Mesaj açıktı. Jet üretebilirsiniz. Ancak yalnızca biz istersek. Çin, C929 ile bu kuralı çiğnedi. Jeti o üretti. Motoru da o üretiyor. Tedarik zincirinin sahibi o. Ve şimdi onu dünyaya ulaştırmak için pisti inşa ediyor. Bu uçak sadece yolcu taşımıyor. Bir mesaj da taşıyor. Artık Boeing'e ihtiyacınız yok. Artık Airbus'a ihtiyacınız yok. Batı'ya ihtiyacınız yok. Bu mesaj bugün sessiz kalabilir. Ancak 929 tamamen sertifikalı, Çin yapımı bir motorla çalışan, Çin finansmanıyla satılan ve Çinli firmalar tarafından inşa edilen bir havalimanına inen ilk kıtalar arası ticari uçuşu için havalandığında bu sessizlik şok dalgalarına dönüşecek. Boeing ve Airbus sadece yeni bir rakibe bakmıyor. Geleceğe bakıyorlar ve bu sefer doğuya doğru uçuyor. Eğer bu video küresel havacılıkta gerçekten neler olup bittiğine dair gözlerinizi açtıysa tek bir şey yapın. Beğen butonuna tıklayın ki daha fazla insan ana akımın bahsetmediği şeyleri görsün. Gökyüzünden yönetim kurullarına kadar bu güç değişimlerinin bir adım önünde olmak istiyorsanız, abone olduğunuzdan emin olun. Daha yeni başlıyoruz. Gelecek sessizce gelmiyor. 10.000 metreden havalanıyor. Ve o geldiğinde biz de tam burada olacağız.